Abi zenginin malı züğürtün çenesini yorar mı?
Yorar abi, hem de bol bol.
Neden yorar abi?
Dümen bozuktu ondan. Onda var, bende yok.
Evet.
Onun için yani doğru söylemişler.
Neden bu sözü söylemişler?
Ya abi bu eski bizim atasözlerimiz güzeldir. Yani birinde çok fazla para var, öbür günde garibanda yok. Ne yapsın adam? Haliyle bir göz koyuyor bir yerde. Ne diyeyim artık?
Zenginin malı züğürtün çenesini yorar mı?
Valla onu, onu bak <laughs> yormaz ya.
Yormaz dedi gitti yani. Yormaz mı?
Yormaz dedi, yormaz.
E konuşalım o zaman ya. Abi çenem mi yoruldu? Ne yaptın? Zenginin malını konuşa konuşa çenem mi yoruldu abi?
Evet efendim.
Abi afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür.
Yorar yorar,
Yorar,
Yorar
yormaz mı ya işte. Bu, deminden onu tartışıyoruz burada.
yorar, yorar.
Neyi tartışıyorsunuz abi?
<laughs> Zenginin malını tartışıyoruz.
Eyvah eyvah eyvah. Nedir abi? Durum nedir yani?
Ya bana diyor ki zenginin diyor dini olur mu diyor. Ben dedim zenginin dini olmaz. Din fakirlere mahsus bir şey.
Ama zenginler şey yapıyor mesela, sabredin şükredin diyor abi.
Yalan.
Şimdi çok, çok gen, özeti çok laf yalansız, çok malda haramsız olmaz.
Tabii işte o dümenleri bozulmasın diye şey yapıyorlar. Heh. Haramsız olmaz.
Öyle diyorsunuz.
He, tek kelime bu.
Şimdi o, o niye öyle biliyor musun? Diyanet İşleri Başkanı da söylüyor. Onlar diyor cennetin diyor yedinci katında olacaklar. Bak biz tepede içeriden bakacağız diyor. Belki de diyor onlar bizden diyor. Yani biz onlara diyor böyle şey gıptayla bakacağız diyor.
Biz fakir olduğumuz için şanslı mıyız?
E biz fakir olduğumuz için şanslıyız.
O zaman
Bize mükafat öbür tarafta.
eyvah.
Öldükten sonra mükafat var bize.
Tamam abi ne güzel.
Ha, huriler var, nuriler var.
<laughs>
Zemzem suyu var.
Var mı abi?
Ya dinden seks de şarabı kaldır bir şey kalmaz ya.
Yani zengin zenginliğiyle konuşur.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Fakir ne yapar?
<laughs> Fakir de işte zenginin malını konuşarak kendini yorar.
Siz hiç yoruldunuz mu? Ya da fakirler yoruldu mu sizin yüzünüzden?
Yok, yorulmadım. Zenginlikte gözüm olmadığı için yorulmadım.
Yorar. Parasıyla yorar. Zaten fakir fakirdir, zengin zengindir. Zengin parayla ancak uğraşır.
Evet.
Zenginin malı züğürdün çenesini mi yorar, gözünü mü yorar?
Yorar yani değil mi?
Yani bilemiyorum, yorar tabii ki.
Konuşur mu yani fakir?
Fakir, şimdi insanlar iş- işsiz oldukları için konuşurlar.
Evet.
O fakirlere ne oluyor? İş bulmak lazım.
Evet.
Ve malum herkes fakirlik sınırının üzerinde gelire sahip olsa zaten hiç kimse yorulmaz.
Evet. Kimsenin çenesi yorulmaz diyorsun.
Aynen, aynen.
Teşekkür ederim.